Bin bir zorluklarla açtım bu su parkını arkadaşlar. Bugün kapatıyorum canım ailem. Çünkü kimse gelmiyor arkadaşlar, artık müşteri gelmiyor. Evet, şu anda su parkımız kapandı. Su parkı işletmek yerine arkadaşlar birazcık limonatalıcılık yapmayı düşünüyorum abi. Birazcık limonata satacağım. Neyse şöyle evimize gidelim. Hı? Bu ne ya? Bankanın arabası değil mi bu? Allah Allah, dur bakayım kimler geldi. Hı? Banka çalışanları.
Ferited Bey, siz misiniz?
Evet benim, buyurun.
Bankamıza borcunuz var. Lütfen borcunuzu ödeyin.
Ne kadar borcum var? 500 altın mı?
Evet, bankamıza 500 altın borcunuz var. Bugün ödemeniz lazım.
Ama ben bu kadar parayı nereden bulayım? Su parkım da battı. Ben nereden bulacağım bu kadar parayı?
Orasını bilmiyoruz. Bulmanız lazım. Son ödeme tarihi bugün.
Ödemezseniz evinizi elinizden alırız.
Evet, eviniz bizim olur.
Ha, tamam ödeyeceğim bugün içerisinde. Tamam, 500 altın bulacağım ve ödeyeceğim.
Tamamdır, ödemenizi bekliyoruz bugün içerisinde. Hadi bakalım, biz gidiyoruz.
Hadi tamamdır, hoşçakalın, görüşürüz. Arkadaşlar benim bu parayı bugün içerisinde kazanmam lazım. Hemen gidip limonatacıyı açayım arkadaşlar, limonata satayım.
Abi limonata versene ya. Sabahtan beri bekliyorum.
Ya kardeşim lan ne yapayım ben de ya, Allah, su parkını kapattım bugün, anca gelebildim, kusura bakmayın.
Limonata versene. <laughs> Limonata.
Abi ben nefes alamıyorum. Sanırım limonata içmediğim için olabilir mi?
Ya siz delisiniz, gerçekten delirmişsiniz ya. Limonatalarıma hasta olmuşsunuz benim. Neyse hemen veriyorum limonatanızı. Yalnız şunu söyleyeyim arkadaşlar, artık limonatalar 5 altın değil 20 altın.
Ha, o ne ya? 26 lira limonata mı olur?
Yapacak bir şey yok, bankaya borcum var.
Ne kadar borcum var abi?
Ne kadar borcum olduğunu sormayın, çok borcum var vallahi. Boyunuz aşar bu borç.
Biz öderiz abi, biz öderiz. Ne kadar borcum var?
500 altın borcum var, ödeyebilecek mi?
Ha, ödeyemem.
O zaman niye biz öderiz diyorsun he? Niye biz öderiz diyorsun?
Kendi adına konuş, benim 500 altınım yok.
Arkadaşlar bu arada parayı önden alıyorum, bilginiz olsun. 26 20'şer altın alayım hepinizden.
Gerçekten çok pahalılaşmış bu son limonatam.
Evet, benimle son limonatam çok pahalı.
Nasıl çok pahalı, nasıl çok pahalı, ne kadar ucuz olsun, ne yapayım, borcum var dedim.
Nem nem, yok ya, bu limonatanın eski tadı kalmamış, ben gidiyorum.
Hı? Nereye gidiyorsun kardeşim? Nereye gidiyorsun? Allah Allah.
Ay bu ne ya? Bu limonata bozuk ya. Ben de gidiyorum ya, Allah Allah. Kusacağım valla.
Sen de gitmeyeceksin değil mi kardeşim? Gayet de güzel limonata, hiç yalan söylüyor bunlar, dinleme bunları.
Abi limonata güzel de sen bozdun yani, bu fiyatla böyle ben de gidiyorum, bir daha içmeyeceğim limonatalarını.
Değil mi? Limonatalarım güzel olduğu için değil, parası düşük olduğu için, ucuz olduğu için içiyordunuz. Şimdi anladım. İki yüzlüler sizi. Böyle müşterim olacağını, hiç böyle müşterim olmasın daha iyi arkadaşlar. Ya bırakıyorum ben bu işi. Şu ana kadar sadece 60 altın kazanabildim Ferited ailesi. Ben ne yapacağım abi? Benim bugün içerisinde 500 altın bulmam lazım. Aha, aklıma efsane bir fikir geldi. Abi ben su parkını niye satmadım ki? Su parkını ben 1000 altına satsam yok. Ne 1000 altın ya? 3000 altına satarım ya. Allah Allah arkadaşlar, dur bakayım, su parkını ben niye satmadım? Çok doğru. Hemen yazalım arkadaşlar. Satılı kaç altın diyelim? Şöyle bir 4000 altın eder herhalde ya. Gel vatandaş gel. 4000 altına aşırı Ucuz ya, mükemmel ucuz yani. Bildiğiniz kocaman su parkı satıyorum. Gel vatandaş.
He, 4000 altın mı? He, çok pahalı be. Allah Allah. 2000 altın olsa alınırdı da yani 4000 çok pahalı.
Hı? 2000 olsa alırdı mı? Tamam 2000 yaptım, gel satıyorum.
Ya vazgeçtim.
Allah Allah, demek çok koydum arkadaşlar. Durun bakalım, şunu 2000 olarak değiştirelim bari. Gel vatandaş, 2000 altın gel.
A few moments later.
<laughs> Arkadaşlar daha ne kadar indireceğim ben bu fiyatı ya. Tamam 200 altın dedim. 200 altın alın artık, şu su parkını alın.
Kardeşim.
Ne oldu?
Bak 50 altın yaparsam alıyorum bak şu anda alıyorum bak hazır param var.
50 altın mı? Yani şu koca su parkına da 50 altın yakışıyor mu sence? Yakışıyor mu sence?
Ne yapayım abi müşterisi yok ne yapacağım ben bu su parkına?
Ne müşterisi yok be? Bunlar her gün 900 milyon tane müşteri geliyor. Bugün de bu su parkı 900 milyon dolar kazanıyor.
O zaman niye satıyorsun?
Niye satıyorum? Neyse tamam 50 altın al be, tamam be.
Ha tamam alıyorum.
Of tamam arkadaşlar, 50 altına sattım, yapacak bir şey yok. Kimse almıyor arkadaşlar, bu ne?
Yaşasın su parkım oldu çok da ucuz aldım. <laughs>
Çok da mı ucuza aldın? Allah Allah, ucuza mı sattık acaba? Neyse arkadaşlar yine 500 altınım olmadı ama dur bakayım ne kadar kaldı bir hesaplayayım. 60 tane altın limonadan kazandık. 50'sini de buradan kazandık. Topla 110 yapar. Of yine yetmiyor. <laughs> Ne yapacağım? 390 altın daha kazanmam lazım. 390 altını ben nereden bulacağım? Dur bakayım, belki Tarık'tan borç alabilirim. Tarık'ta 390 altın vardır kesin arkadaşlar. Hazinesinde tutuyordur. Tarık'tan borç alacağım. Tarık, Tarık orada mısın?
Kim o?
Benim kardeşim, ben geldi. Ferited geldi.
Efendim kanka.
Ya Tarık, yardımına ihtiyacım var. Benim şimdi bankaya 500 altın borcum var. Tamam mı? 110 altınını kazandım ama 390 altın daha kazanmam lazım borcumu kapatmam için. Bugün içinde borcu ödemeliyim. Bana 390 altın borcu verir misin?
390 altın mı? <laughs> Bende o kadar para yok ki.
Tamam Tarık, rahatsız ettim, kusura bakma kardeşim, neyse ben bir yolunu bulurum bugün. Kendine iyi bak, görüşürüz.
Dur dur bekle.
Ne beklesi?
Ben şimdi bir tane ayakkabı ürettim ama denemeye korkuyorum. Belki bu ayakkabıyı sen denersen zengin olabilirsin.
Ne yapayım Tarık, ayakkabı denemeyi ben? Ne ayakkabısı bu?
Yürüdükçe para kazandıran ayakkabı.
Nasıl ya?
Gel göstereceğim.
Yürüdükçe para kazandıran ayakkabı mı? Tarık, böyle bir ayakkabı varsa yan tasarladıysan niye sen denemiyorsun?
Diyorum ya da korkuyorum işte.
Bakayım. Nasıl bir ayakkabı böyle Tarık?
Yürüdükçe para kazandıran ayakkabı.
Tarık bu bence çalışmıyordur kardeşim. Kendini kandırma, o kadar da değil yani.
Bir denesene, bir dene lütfen dene.
Bir şey olur mu?
Elektrik çarpabilir, ben elektrik çarpmasından korktum.
Aa, Tarık zaten boynuma kadar, boyum kadar borca saplanmışım. Elektrik bu saatten sonra çarpsana çarpar yani. Aa, giydim ayakkabıyı.
Aa, elektrik çarpmadı. İyi misin şu an?
İyiyim Tarık, bir sıkıntı yok yani, ayakkabılar bak çalışıyor görmüş olduğunuz gibi. Ayağımın altında yani.
İyi bir yürüsene bir.
İyi, tamam yürüyeyim Tarık. Aha vallahi arkadaşlar para kazandırıyorum. <laughs> Oo, inanamıyorum, para kazandırıyor bu.
Aa, vallahi ayakkabılar çalışıyor kardeşim, inanamıyorum.
Ha, Tarık adamsın kardeşim. Ben şimdi böyle para kazanıp borçları kapatabilirim.
İyi kapat gel bakalım ama ayakkabıyı geri getireceksin, tamam mı?
Tamam Tarık, merak etme kardeşim, ayakkabına konmadık yani, merak etme. Borçlarımı kapatayım, ayakkabıyı geri getireceğim, söz veriyorum.
Tamamdır, o benim ayakkabım, geri getir bak, unutma.
Sen merak etme Tarık, sen merak etme.
Bir de sakın o ayakkabıyı kaybetme.
Kaybetmeyeceğim Tarık, gözüm gibi bakacağım. <laughs> Hadi bakalım arkadaşlar, şimdi yürüdükçe para kazanıyorum hala. Bakın oo, paralar yağıyor valla, paralar yağıyor, paralar yağıyor. Bu biraz daha para kazanalım arkadaşlar. Az sonra altın ticaretçisine gideceğiz ve o altın ticaretçisine gidip arkadaşlar paralarımızı altına dönüştüreceğiz. Bakalım arkadaşlar şu ana kadar kazandığımız para ne kadar altın ediyor, çok merak ediyorum. Aa, gizli altın ticaretçisi işte orada. Merhaba çok gizli altın ticaretçisi.
Merhaba, ben çok gizli altın ticaretçisi. Aa!
Ticaretçi abi, bu kadar paraya bana ne kadar altın verebilirsin? Benim bankaya borcum var da altına ihtiyacım var.
Bu kadar paraya ne kadar altın veririm? Aa, hemen veriyorum. Aa!
Bakalım ne kadar geliyormuş. Oo, şuna bakın. Dur bakayım borcum kapandı mı? 64, 128. Burada tam 238 altın var arkadaşlar. Yani tam kapatmış sayılmıyorum yani, yarı yarıya.
Kolay gelsin. Aa!
Sağ olasın altın ticaretçisi abi. Neyse arkadaşlar, benim biraz daha yürümem lazım. Biraz daha para kazanmam lazım arkadaşlar. Şu an elimdeki altın borcu kapatmaya yetmiyor. Hesap ettim arkadaşlar, 262 altın daha kazanmam lazım. 262 altın daha kazanırsam arkadaşlar borcu kapatabilirim. Dur bir aklıma mükemmel fikir geldi arkadaşlar. Ben niye böyle yürüyorum ki? Ben koşu bandı alayım. Aa evet, koşu bandı alıp koşu bandına koşsam daha fazla kazanırım. Aa, koşu bandı satıcısı işte burada. Merhaba koşu bandı satıcısı.
Merhaba, ben koşu bandı satıcısı.
Adınız nedir?
Adım Ahmet.
Tamamdır Ahmet Bey, ben bir adet koşu bandı satın almak istiyorum. Lütfen, lütfen alabilir miyim?
Tamam buyurun, hemen veriyorum.
Abi koşu bandına bakın arkadaşlar, efsane. Ne kadar bu koşu bandı?
500 dolar.
500 dolar mı? O kadar param yoktur. Birazcık para kazanayım geliyorum abi, dur bir saniye, şöyle birazcık para kazanayım.
A few moments later.
Tamamdır abi, alın alın buyurun şöyle. Hemen paranızı vereyim ben size şöyle. Kusura bakmayın biraz beklettim.
Önemli değil, hayırlı olsun.
Sağ olun, çok teşekkürler. Hayırlı işler. Evet arkadaşlar, koşu bandımızı aldık arkadaşlar. Hemen şimdi koşu bandımızı koyacağız. Bir de koşu bandının üzerine deneyeyim. Bakalım arkadaşlar etki edecek mi? Hemen bir deneyelim arkadaşlar. Koşu bandını çalıştırdım. Aa, arkadaşlar çalıştı, şuna bakın. <laughs> Abi çok fazla para geliyor abi, şuna Tamam arkadaşlar, tamam, kesin borcu kapattım. Hatta borcu kapatmayı bırakın arkadaşlar. Kesin milyarder olurum. Arkadaşlar koşu bandı ne işe yaradı ya? <laughs> Şuna bakın arkadaşlar, deli gibi para geliyor. Oha bir envanterim full para oldu abi, şuna bakın. <laughs> Durun bakalım, şu paraları şöyle yana koyalım arkadaşlar. Düzenleyelim bir envanterimizi. Tamamdır canım ailem. Şimdi biraz daha mı koşsam acaba? Gelin biraz daha koşalım. Hemen arkadaşlar şöyle koşuyoruz koşuyoruz koşuyoruz. Gerçekten çok iyi arkadaşlar. Hatta ben ne yapacağım biliyor musunuz canım ailem? Bakın şimdi aklıma efsane bir fikir geldi. Bir tane köylü bulacağım. Bu ayakkabıyı da ona vereceğim. O koşsun arkadaşlar. Ondan sonra maaş veririm.
Abi işçi arıyormuşsun, ben işçi olurum. Ha!
Hoş geldin köylü kardeşim. Koşarken aynı zamanda para kazanmak ve milyarder olmak ister misin?
Aa, kim istemez ha?
Tamam öyleyse. Al bakalım şu para ayakkabısını, ayakkabını giy ve koşmaya başla.
Tamamdır abi, koşuyorum.
Oo maşallah kardeşim, Hüseyin Bolt musun sen ya? Ne koştun böyle?
Abi ben para kazanmaya başladım. Ne yapayım bu paralara?
Ha, bu paraları bu sandığın içine koyacaksın. Aylık maaşın ne kadar vereyim? 1 TL.
O ne abi, çok az ya. 5 TL versen olur mu?
İyi tamam, hadi acıdım sana kardeşim. Hadi tamam, aylık maaşın 5 TL. Hadi bak bizi koparıyorsun sen ama şimdi hani 5 TL. Tamam hadi anlaştık hadi.
Tamam abi, teşekkür ederim.
Hatta ben işçilerime saygı gösteririm. Aylık maaşını önden ödüyorum. Al bakalım aylık maaşın.
Çok teşekkür ederim abi. Şimdi bu parayla kendime Lamborghini alacağım.
Bakalım arkadaşlar sandı. Oo, şu paralara bakın. <laughs> Abi gerçekten var ya, zengin olacağız arkadaşlar. Zengin olacağız.
Abi yoruldum, birazcık yemek alsana bana.
Yoruldun mu? Su istiyor mu?
Su da getir abi lütfen.
Al kardeşim benim, al bakalım, ben işçime saygı gösteririm. Al bir tane çiğ köfte, al bir tane limonata.
Aa, çok teşekkür ederim abi.
<laughs> Arkadaşlar şuna bakın, neredeyse sandıkta olacak. Dur şu sandığı biraz daha büyütelim. Şöyle arkadaşlar yanına bir tane daha sandık koyalım. Tamamdır arkadaşlar, böyle daha iyi oldu.
Abi ben böyle çalışırım, sen git istersen kafana göre takıl, hayatını yaşa.
Doğru diyorsun kardeşim, artık ben çok büyük bir iş adamıyım yani. Çok büyük bir şirket kurdum, ben artık yönetmek zorunda değilim. Tamam sen çalış, kazandığın paraları buna koy.
Tamam abi, ben hallederim.
Neyse arkadaşlar, hemen arkadaşlar çok gizli altın ticaretçisine gidelim. Şu paraları altına çevirelim ve borcumuzu kapatalım. Bankaya borcu kapatmayı unuttuk zenginlikten. Kolay gelsin çok gizli altın ticaretçisi abi.
Merhaba, ben çok gizli altın ticaretçisi tekrardan. Aa!
Tamamdır, hemen sana şöyle paraları vereyim abi. Bunları bana altına dönüştürür müsün lan? Bana altın ver.
Tamamdır, altın vermek benim işim. Aa!
Ohoho, altınlara bakın. Tamamdır altın satıcısı abi, çok teşekkür ederim. Bankaya borcum kapandı bile, kolay gelsin.
Sağ olasın. Aa!
Hemen arkadaşlar bankaya gidelim ve borcumuzu ödeyelim. Evet geldik bankaya. Merhaba, ben borcumu Ödeme.
Borç para veremeyiz sana artık Ferited. Borcunu ödemen lazım.
Evet, borcunu öde.
Tamam işte, tamam, borç derken borcumu ödemeye geldim. Borç almaya değil.
Ha, öde bakalım.
Bundan 8 tane atsam arkadaşlar 512 yapıyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Ha, bu kadar parayı nereden buldun?
Ben bulurum abi, ben bulurum. Bak sayın bakalım orada ne kadar altın var.
12 tane fazla vermişsin.
İyi iyi tamam ya, üstü kalsın kardeşim ya. Bizim üstümüzde bir olayımız yok bizim ya. Hadi ben gidiyorum, hadi bay bay.
Vay be, tamamdır, hadi bay bay.
İstersen sana biraz daha borç verebiliriz.
Yok kardeşim, ben size borç vereyim istersen. Ben size borç vereyim. Ben bu bankayı satın alıyorum.
Ha, nasıl alıyorsun be?
Sen bu markanın ne kadar olduğunu biliyor musun?
Ne kadarmış ya, ne kadarmış?
10 milyon dolar.
10 milyon dolar mı? <laughs> 10 milyon doları ben gözümü açıp kapatınca kazanıyorum. Siz biliyor musunuz?
Allah Allah, hayırdır bakalım.
İyi, 10 milyon doları getir de verelim bankaya, hadi getir de görelim.
Tamam dur getiriyorum, siz burada bekleyin. Şimdi 10 milyon doları getiriyorum ve bu bankayı satın alıyorum. Siz bekleyin bakalım, siz bekleyin. İşçi nereye gitti? İşçi! Ya. Abi ayakkabı için çok teşekkür ederim. Hadi görüşürüz. Aa, ayakkabı kayboldu. Ha, bismillah, Tarık beni mi öldürecek? Tarık beni öldürecek. <laughs> Ne yaptım ben? Dur bakayım, sandıkta birazcık bırakmış mı? Sandıktaki parayı da almış. <laughs> Ne yapacağım ben? Hayır, ben şimdi Tarık'a ne anlatacağım? Tarık'a ne anlatacağım? Tarık, Tarık orada mısın?
Efendim? Bu nasıl açık oğlum?
Tarık kapı açıktı, içeri girdi. Sana bir şey diyeceğim birader.
Ne oldu? Borçlarını ödedin mi?
Tarık ödedim de. Tarık ayakkabı söylemeyeceğim.
Ne yaptın ayakkabıya?
Tarık ayakkabı çalındı.
Nasıl çalındı?
Ya ben bir köylüye vermiştim, koşu bandında koşuyordu. Ondan sonra maaş veriyordum ama böyle kendi kendine koşuyordu ve para kazanıyordu.
He, gidip ayakkabıyı başkasına verirsen tabii çalar. Ne yapsın senin maaşını?
Oğlum az maaş da vermiyordum. 5 TL veriyordum aynı Tarık.
He, bayağı fazla veriyormuşsun. O ayakkabıyı bulmadan bu eve bir daha gelme. Seninle konuşmuyorum. Git şimdi bu ayakkabıyı çabuk.
Tamam ama Tarık bulundu. Tamam bulacağım. Ay arkadaşlar, Tarık ilk defa bu kadar sinirli gördüm. Neyse arkadaşlar, benim o ayakkabıyı bulmam lazım. Tarık beni kesecek yoksa. Ne yapmalıyım, ne yapmalıyım abi, ne yapabilirim? Oh, aklıma fikir geldi. Dur bakalım. Ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Ha, gizli adam işte orada. Merhaba gizli adam.
Merhaba.
Bana ayak izi gösteren gözlük lazım. Ayak izi gösteren gözlüğe ihtiyacım var.
Tamam, al bakalım.
Çok teşekkür ederim. Ne kadar borcum?
Bir 64'lük altın.
Bir 64'lük altın. Alın bakalım.
Hadi bay bay.
Bay bay, kolay gelsin, hayırlı işler. Tamamdır canım ailem, şimdi ayak izi gösteren gözlüğü takacağım arkadaşlar ve onu bulacağım. Hadi bismillah, taktım Ferited ailesi. Aha, ayak izleri çıktı arkadaşlar. Hadi bismillah Ferited ailesi, umarım buluruz ya. Umarım buluruz vallahi arkadaşlar, onu bulamazsa Var ya, Tarık benimle arkadaşlık keser, biliyor musunuz Ferited ailesi? Arkadaşlık keser benimle. Ah! Bakalım arkadaşlar ayak izleri nereye gidiyor? Oo, bayağı gidiyor he. Bak bak bak, nerelere kadar gitmiş bak. Nerelere kadar gitmiş bak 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 bak, sen şuna bak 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 bak. Hı? Ana burada kapı var arkadaşlar. Bakın yerde bir kapı var. Bakalım kim varmış içeride. Hey! Oo, buldum seni.
Oh be, bayağı paramız oldu. Oh be, vallahi zengin oldum.
O zenginlik kısa sürer kardeşim. Ver bakalım ayakkabıları, şöyle alalım.
Hey, ayakkabılarımı geri ver.
Bu ayakkabılar benim kardeşim. Sen benim işçimdin, ayakkabılarımı çaldın bir de.
<laughs>
Gittim bir de sana o kadar maaş verdim. Uuu, şu paralara bakın.
Onlar benim paralarım var, paralarımı bırak abi.
Tamam tamam, paraları bırakacağım. Dur şunu alayım bari birazcık daha. Ay, tamam hadi paralar senin olsun kardeşim. Paralar senin olsun. Ben gidiyorum, hadi hoşça kal.
Hadi bay bay.
Oh be arkadaşlar, sonunda Tarık'ın ayakkabısını bulduk canım ailem be. Tarık benimle küsmeyecek. Her neyse canım ailem, videonun daha sonuna geldim arkadaşlar. Bugün bildiğiniz Tarık'ın para ayakkabısıyla zengin olduk yani, milyarder olduk arkadaşlar. Şimdi bu ayakkabıyla biraz daha para kazanırız arkadaşlar. Bir daha da bu ayakkabıyı kimseye vermeyeceğim. Sağda solda giden video var. Tıkla tıkla tıkla. Sağ solda giden çıkan videoyu lütfen tıklayın canım ailem. Sizi çok ama çok seviyorum abi. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.